Bu meclisin tek görevi bütçe yapmak. Eskiden Türkiye Büyük Millet Meclisi kanun yapardı ama iki bin on yedi Anayasasıyla kanun hükmünde kararnamelerle Sayın Cumhurbaşkanı'na bu yetki verildiği için zaten meclisin çıkaracağı bütün kanunları Cumhurbaşkanı tek başına çıkarıyor. Meclisin bir başka görevi anayasa değiştirmek. Anayasadan da iktidarın arzu ettiği şey kırk artı bire geçmek. Anayasa değişikliğindeki tek beklentilerinin kırk artı bir olduğu da gayet ortada. Onun için bu meclisin tek bir görevi vardı, bütçe yapmaktı. Bu meclis eskiden bakanlara gen soru verirdi, hesap sorardı, Sayıştay, Danıştay'ın hesapları incelenirdi. Bunların hepsi bitti. Sayın bakanlar birer Cumhurbaşkanı'na bağlı bürokrat olarak zaten Cumhurbaşkanı'na karşı sorumlular. Dolayısıyla bu meclisin arkadaşlar tek bir görevi var: bütçe yapmak. O bütçeyi de ne kadar yaptığımızı hepimiz gördük ve özetle bu meclisin, bu bütçenin en büyük problemi tarihinde yirmi iki yıldan beri hiçbir yıl olmadığı gibi bu yılda bu yılda denk bütçe hedefinin olmayışıdır. Halen bu kadar açık olan bütçe nasıl getirilip nasıl savunulabiliyor anlamak mümkün değil. Zaten bütçe özetle gelir kalemleri vergiden, gider kalemi de faiz. Burada sayın ilgili bakan paraya ihtiyacı olmadığını söyledi. O zaman sorarlar, paraya ihtiyacımız yoktu da neden bu dal gelirli insanlarımızın tepesine bindik, M T V vergilerini iki kat arttırdık? Neden iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört arasında vergi gelirlerinde tam üç buçuk kat artış hesap ediliyor? Bunları anlamak mümkün değil. Aslında yirmi iki, yirmi üç, yirmi bir diye sayılar gidiyor. Belki bir dahaki sene seçimi kaybetmezsiniz. Çünkü milletvekili seçimi yapılmayacak ama korkarız ki, Allah korusun ki bu bütçe bu gidişle son bütçe olur. Çünkü artık iflasımızı ilan etmeyle karşı karşıya kalmış durumdayız. Bütçenin içerisinde faiz dışı fazlaydı, bilmem neye oranla bilmem neydi gibi tamamen algıya yönelik laf cambazlığı oluşturan, sadece algı yapın cümlelerle savunuluyor. Bu bütçenin savunulacak hiçbir şey yok. Bu bütçe tamamen faiz bütçesi, bu bütçe tamamen açık bütçe. Onun için de bu bütçenin içerisinde reel sektör yok, alın teri yok, KOBİ'ler yok, rantiyeciler var.